Selamünaleyküm dostlar, Slot Oyunları kanalıma hepiniz hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz diyorum canlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Geldik yine sizlerle beraber, çok güzel bir kasamız mevcut. Bu kasamızı katlamaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle videomuzun başındayken kanala abone olup videoya bir adet like atmanızı rica edeceğim dostlar. Şöyle bir 100.000 TL gibi güzel, nacizane tatlış mı tatlış bir hedefimiz var. Umarım bu hedefimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Yani tamamlamayı düşünüyoruz. Allah kısmet ederse. Yarra aman. Girdi sandım. İki tane de kalmış, pardon. Neyse, videonun başında böyle daha çözemedim. Şu anda oyunun ne yapacağını bilemediğim için arkadaşlar çözüp üretemedim ve konuşamadım haliyle de. Neyse dur bakalım. Biraz farm atalım, ondan sonra alıma geçeceğim. Hani şöyle güzel bir hedefimiz mevcut. Umarım bu hedefi bugün tamamlarız dostlar. Bugün bu hedefi tamamlama gibi bir niyete sahibiz. Kısmet olursa ve girerse şuradan <laughs> bonusa, ay girse çok tatlı olurdu. Neyse. Hedefimizi tamamlama gibi bir gayemiz söz konusu arkadaşlar. Bakacağız ne olacağını ne biteceğini göreceğiz. Aynı zamanda sizlere de bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Her videomuzda olduğu gibi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Telegram adresimiz şu anda aktif ve hazır ve nazır bir şekilde full açık bir pozisyonda sizleri bekliyor. Olası bir sorununuz olur. Ne bileyim, bir siteyle ilgili bir şey yaşarsınız. Tabii ki de Telegram'dan bizimle iletişime geçmeniz için Telegram grubumuzu açtık. Nereden katılacağız diye soranlar olacaktır illaki. YouTube profilimize giriyorsunuz arkadaşlar. Profilimize girdiğiniz zaman, bak profile girdiğiniz zaman devamı ya da daha fazlası bölümünü göreceksiniz. Orada hem Telegram adresimizi hem de oynamış olduğumuz tüm güvenilir sitelerin linklerini görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Oradan bizleri takip de edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Oynadığım sitelerin içerisinde de 250 TL'den 2000 TL'ye kadar hoş geldin bonusları mevcut. Şansını denemek isteyen dostlar değerlendirebilirler. Yani ben genelde arkadaşlar hani orada oynayın burada oynayın diyen bir yayıncı asla olmadım. Ve olmamaya da gayret gösteriyorum elimden geldiğince. Ama bu oyunları oynuyorsanız arkadaşlar tek bir sitede oynamamanızı şiddetle buradan beni izleyen tüm dostlarımıza öneririm. Ama sen de çarpan at kankam ya. Hani şu kadar ekran açmış etmişiz. Güzel de bir çarpan koysan tatlı bir hareket olur. Neyse. Ne diyorduk? Ne diyorduk? Aynen öyle. Hani her gün aynı sitede oynanmaz arkadaşlar. Biz genelde hani oynamış olduğumuz siteleri kendimiz seçiyoruz. Genelde RTP oranları yüksek siteler oluyor. O yüzden sizlere de RTP oranları yüksek sitelerde oynamanızı sadece ama sadece tavsiye edebilirim. O da YouTube profilimizde daha fazlası bölümünde oynadığımız tüm güvenilir sitelerin linkleri mevcuden dahilen var arkadaşlar. Şöyle 10.000 liradan bir satın alım gerçekleştirdik. Ya bu dede de ben vallahi dede de yıldızım barışmıyor benim ya. Bu Allahsız dede hani genel anlamda beni üzme üzerine ilerliyor. Yani çözemedim ama bakacağız. Ay anasını avradını satayım ya. Vallahi.
Ya belli olmaz, şurada koyar bir 100x. Anladın mı yani? Bir para kazanırız, kafaları yeriz yani. İşte bunları yapabilmesi için de ödeme yapması lazım. Öncelikle bunu görebilmemiz için güzel bir tatlı bir ödeme almamız lazım dedemizden. Ama işte dedemiz de zorla ama zorla diyor ki Özgürcüm yani ben ettim sen etme, sen ettin ben etmeyeyim diyor. Yani bir tane alımımız kar yazar diye düşünüyorum. Yüzük geldi. 8 çarpan mı var? Yetmez ya Kardo. Ay, ay. Bunlar vallahi, bunlar artık bu tarz ödemeleri istemiyorum ya. Hani daha böyle hani niyetim büyük kazançlar elde etmek. Hani gönül istiyor ki kankam yani para bağlıyorsak şuraya, hani şuradaki alımlara ne bileyim başka şeylere para bağlıyorsak karşılığını alabilmek, anladınız mı? Hani niyetimiz bu yönde. Ama işte Gates of Olympus denen bu kardeş de ısrarla bize ödeme yapmama üzerine gayret gösteriyor da dur bakalım. Yani dedem bizi nasıl karşılayacaksa biz de dedeme öyle gideceğiz. Şöyle 12.000 liradan bir satın alım gerçekleştirdik. 14.000 liramız var. Hala umudumuz bitmiş değil. Canlar. Yani genelde güzel şeyler olsun diliyorum ama bazen olmuyor. Kırmızılar, çarpanlar falan filan. Bunlar atman lazım aşko ya. Bunlar artık benim söylememem gerekiyor sana artık ya. Hani üzülüyorum, anladın mı? Hani sana buradan komut verirken sıkılıyorum, bunalıyorum yani. Mesela şurada 400 katı var. Taşakta bir çarpan atsam mevzunun içinden geçeceğiz yani. Pat diye mesela şöyle şu ekrana 9 çarpan attığın gibi. Yüzükler de tek tek almasa tatlı olurmuş. Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktın? Yaptığıyla söylediği nedense farklı. Mazlumun ahı aheste aheste alınır. Bırakın kazandım zannetsin zavallı. Patlar şişe şişe bom ega. Arabik haş haş hokka. Hokka duman hokka Arabik. İbre sonda, duman onda, kafam onda. Evet şimdi bir 16.000 liradan bir satın alım yapalım artık ki yani cinnet geçirtecek dakikalar yaşatıyor dedem bize ya. Sağ olsun, Allah razı olsun dedemden. Vallahi bir tane alımımıza kar yazmaması üzücü bir durum. Umarım buna bir şey yaparsın ya. Yoksa farm atmak zorunda kalacağım yani dedeciğim. Hani bir tık farma sürüklememen lazım benim.
Yaptığıyla söylediği nedense farklı. Mazlumun ahı aheste aheste alınır. Bırakın kazandım zannetsin zavallı. Yüzük tek. Helal olsun lan vallahi billahi. Helal olsun. Kur'an çarpsın. Helal olsun dayı oğlu. Maviler tek. Aferin aferin. Hep böyle ekranlar var, tamam mı? Sakın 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 ödeme yapayım falan deme, ağzına tükürürüm sana. Vallahi yapmıyor bu arada. Teşekkürler de diyeceğim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ya. Abi şaka mısın? Şaka mısın? Harbiden şaka mısın yani ya? Şuna bak. Evet nice dedeciğim. Nice oldu. Güzel ezdin yani. Güzel ezdin. Helal olsun. Şuradan 250 TL betten farm atacağız mecbur. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapayım? Baba buradan da bonusa girip bir ödeme almayı bekleyeceğiz yani. Bonusa girip 400x ödemesini bekleyeceğiz. Yani o da çok zor bir ihtimal diyebilir miyiz? Yani bence diyebiliriz. Yani iki tane scattle'da girip bu mevzunun fişini de çekebilirsin dedeciğim. Ama yapmayacak. Canlar dediğim gibi kanala abone olup videoya bir like atmayı unutmayın. Yani bu kadar hızlı ben de batış beklemiyordum. Ama yani yapacak bir şey yok yani. Ne yapayım kardeşim? Ne yapayım şimdi yani? Oturayım. Gözümden mi olayım? Evet. Kanala abone olup videoya bir like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar.